Merhabalar, Tokyo'dan herkese selamlar. Bugün Tokyo'dan çıkıyoruz ve sizi Japonya'nın biraz daha güneyinde, bu dünyanın başka hiçbir yerinde göremeyeceğiniz çok özel bir kasabaya götüreceğim. Bu kasabada insanlarla geyikler bir arada yaşıyorlar. Hatta geyikler sanki ev sahibiymiş de insanlar da misafirmiş gibi bir kasaba burası. O şekilde birlikte yaşıyorlar. Geyiklerle insanların neredeyse ortak yaşam bir biçimi var. Birlikte yaşıyorlar, birlikte hareket ediyorlar. Markete gittiğinizde marketin köşesinde bir geyik görebilirsiniz. Parka gittiğinizde zaten park onlara ait. Tapınaklara gittiğinizde geyikler de sizinle beraber eşlik ediyorlar. Veya okula gittiğinizde okulunuzun bahçesini geyikler kaplamış vaziyette. Böyle bir kasabada yaşamak ister miydiniz? Tabii ki geyikler tamamen evcil değiller. Yani yarı vahşi, yarı evcil gibi düşünebilirsiniz onları. İnsanlar geyikleri besliyorlar. Beslerlerken eğer elinizdeki yiyecek bitiyorsa geyik sizi ufak ufak açıkçası taciz etmeye başlıyor. Hatta zaman zaman sizi ısırma noktasına kadar bile gidebiliyor. Ama eğer geyiklerle iyi anlaşırsanız, onlara yiyecek verirseniz ve sonrasında da barışçıl bir şekilde geyikleri rahatsız etmeden orada yaşarsanız muhteşem, masalsı, huzurlu bir kasaba hayal edin. Öyle bir yerde yaşıyormuş hissi oluyor. Sakin, güneşli, tatlı, muhteşem geyiklerle dolu Nara kasabasına birlikte gitmek ister misiniz? Bugün sizi oraya götüreceğim. Hadi birlikte gidelim. Nara şehri Japonya'nın hatta dünyanın tek geyikler şehri. Evet, geyikler şehri diyorum. Çünkü burada tamamen geyikler yaşıyor. Japon Shinto geleneğine göre geyiksel tanrıların kutsal elçileri olarak kabul ediliyor ve 7. yüzyılda bir tanrının bir geyik üzerinden gelmesi, geyiklerin korunan statüsüne Geçmesine sebep olmuş. Nara'da geyik avlamak tarihsel olarak ciddi bir suç ve bu durum popülasyonun korunmasını ve zamanla geyiklerin inanılmaz çoğalmasına sebep olmuş. Şimdi geyikler bu kasabanın bir simgesi ve bütün ziyaretçiler bu geyikleri görmek ve onları beslemek için buraya geliyorlar.
Nara'dan selamlar. Bugün sizi Japonya'nın en eski başkentlerinden bir tanesine götürüyorum. Beraber Nara'yı gezeceğiz. Nara hem bütün Buda dinine bağlı hem de Şintoizm'e bağlı. Tüm inananların en önemli merkezlerinden bir tanesi. Çünkü burada Büyük Buda'nın olduğu çok büyük bir tapınak var. Aynı zamanda dünyanın ve Japonya'nın en büyük ve en eski ahşap tapınaklarından bir tanesi ve sizi geyiklerle, buradaki aslında evcil geyiklerle tanıştırmak istiyorum. Bugün Nara'dayız.
Size bugün biraz Nara'yı anlatacağım. Zamanın burada çok yavaş ve neşenin tamamen hakim olduğu küçük bir kasabadan bahsedeceğim şimdi. İçinde böyle binlerce hikayenin olduğu ama aslında Japonya'nın en eski başkenti diyeceğimiz Nara'yı gezeceğiz bugün. Bu arada hava inanılmaz güzel, her yer cıvıl cıvıl, renkler muhteşem ve tabii ki tamamen geyiklerle insanların bir arada olduğu bu muhteşem kasabayı size göstermek istiyorum. Buranın aslında ev sahipleri geyikler. Biz sadece kendimizi misafir gibi hissediyoruz. Çünkü el ayak çekildikten sonra insanlar, yani özellikle turistler gittikten sonra ortada sadece geyikler kalıyor ve sonra da geyiklerle ilgilenmeye çalışan kasaba halkı ve yetkililer kalıyor tabii ki. Nara'nın bu büyüleyici sahnelerini size de göstermek istiyorum. Bu arada tabii ki Nara'da Japonya'nın, hatta dünyanın en eski ve en büyük ahşap tapınağını da göstermek istiyorum. Todaiji Tapınağı ve burada Japonya'nın en büyük Buda heykeli var. Ve bu Buda Japonlar için özellikle bu tapınak çok önemli gerçekten. Nara'nın güzelliğini sadece böyle hani fiziksel simgelerle değil, duygusal olarak da size anlatmak istiyorum. Eskiyle yeninin iç içe geçtiği bu eski aslında kasabada güneşin doğuşuyla beraber etraf muhteşem oluyor. Güneşin manzarası, sıcaklığı, altın bir ışıltıyla ağaçların arasından parlayarak geçişleri beni çok etkiliyor ve bayılıyorum buraya gerçekten. Burada durmak, geyikleri seyretmek, insanların geyiklere verdiği tepkileri seyretmek, ağaçların arasından güneşin ve güneş ışığını seyretmek insana büyüleyici bir huzur veriyor gerçekten.
Tarih ve kültürle yoğrulmuş olan Nara sadece antik tapınaklar ve geyiklerle dolu bir hazine değil, aynı zamanda yemek tutkunları için bir cennet. Nara'nın sokak yiyeceklerinin cezbedici kokuları birden bizi etkiliyor ve deli gibi etrafa saldırıp her şeyin tadına bakmak istiyoruz. Nara'nın sokakları mükemmel bir şekilde ızgara edilmiş tavuk şişlerinin sıçrama sesi ve kokusu ile canlanıyor. Bu şişler lezzetli soslar ve baharatların karışımıyla daha da bir tat yapıyor. Ama sadece tavuk şişler değil, aynı zamanda deniz ürünleri, tatlılar, mochiler ve her yerde bunlar var. Ve takoyaki büyüsü. Nara'nın kalbinde, yani bu bölgenin en önemli yiyeceği olan takoyaki de hemen hemen bütün dükkanlarda farklı şekillerde size sunuluyor. Ve mochi şaheserleri tabii ki. Nara, Japonya'nın tarihinde ve kültüründe önemli bir yere sahip. Japonya için önemi ilk başkenti olması. Nara 710 ve 794 yılları arasında Japonya'nın başkenti olarak hizmet vermiş. Bu dönem Nara dönemi olarak geçiyor tabii ki. Ve kültürel ve dini açıdan da çok önemli gelişmelerin olduğu bir zaman dilimine işaret ediyor. Nara, Japonya'nın ilk başkenti olma ünvanını taşıyan Nara döneminde yerel mitolojilere de açıkçası ev sahipliği yapmış. Nara Parkı ve çevresindeki tapınaklar geyiklerin serbestçe dolaştığı ve doğal güzelliklerle dolu bir alan olarak ve kutsal olarak kabul ediliyor. Nara'nın önemli bir özelliği de dünyanın en büyük ahşap yapısı olan Todaiji Tapınağı'na ev sahipliği yapması ve bu tapınağın içindeki büyük Buda heykeliyle ünlü olmasıdır. Bu muazzam yapı Nara'nın dini önemini ve çekiciliğini de arttırıyor. Nara aynı zamanda Heijo-kyo adı verilen başkent olarak kurulduğunda ilk Japonya'nın siyasi ve kültürel merkezi olma rolünü üstlenmiş. İmparatorun sarayının burada inşa edilmesi şehri ülkenin en önemli yönetim merkezi ve ticaret merkezi haline getirmiştir. Buraları gezerken size yiyecek içecekleri de göstermek istiyorum. Özellikle Nara bölgesine geldiğinizde. Hatta şöyle söyleyeyim, Kyoto, Osaka, Nara, Japonya'nın en eski, en tarihi bölgesi. İlk başkentler burada kurulmuş. Buraya gelirseniz eğer mutlaka sokak lezzetlerinin tadına bakmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle Nara'ya gelirseniz ve Kyoto'ya gelirseniz eğer yer gök ya takoyaki lokantası, restoranı veya da mochi dükkanı. Takoyaki buraya özgü bir deniz ürünü Yemeği. Mochi de buranın kendine özgü tatlısı. Her tarafta mochi ve takoyaki göreceksiniz. Takoyaki nedir? Takoyaki un ve yumurtayla yapılmış hamurdan böyle bir top börek gibi düşünebilirsiniz veya hamur köftesi gibi düşünebilirsiniz. İçine de ahtapot konuluyor ve tamamen buraya özgü bir yiyecek. Mochi de mısır nişastasından yapılan ve içine hafif tatlı pürelerin konulduğu bir top tatlı ama burada her çeşit versiyonu var. Geleneksel tatları özellikle bu mochi'nin ya kırmızı fasulye püresinin dolgulu olması ya da içine tatlı patates püresi ve ile doldurulmuş olması. Ama tabii ki artık günümüzde tamamen çok popülerleştiği için böyle şeyler. Çikolatalısı, maçalısı, çileklisi, vanilyalısı her türlü açıkçası içine dolgusuyla lezzet katılıyor ve burada sunuluyor. Yani bunun şöyle düşünebilirsiniz. Hani bizim lokum tatlımız vardır ya, lokumla tabii ki alakası yok, uzaktan yakından alakası yok ama lokumun kıvamında ve lokum kadar tatlı olmayan, içinde çok hafif sebzelerden üretilmiş pürelerden tatlı dolgu ile doldurulmuş bir tatlı olduğunu düşünebiliriz. Tamamen böyle hani yapışkan, dışında da tabii ki pudra şekeriyle veya pirinç unuyla kaplanmış, böyle uzattığınızda sakız gibi uzayan, çok tatlı olmayan, çok çok hafif bir tatlı. Buraya gelen Türkler tadına bakıyorlar. Pek genelde açıkçası tatlı niyetine yediklerini söyleyemeyeceğim. Çünkü bizim tatlılarımızın şeker oranı çok yüksek olduğu için tabii ki mochi sanki tatlı değil de böyle bir hamurlu bir yiyecekmiş gibi geliyor. Yani çok büyük beklentileriniz olmasın açıkçası. Ama burada çok seviliyor gerçekten. Ve takoyaki. Takoyaki de tabii ki Kyoto, Osaka'da restoranlarda yerseniz böyle çıtır çıtır çok gevrek, içinde de deniz ürünü olan, yani daha çok böyle ahtapot koyuyorlar. Ahtapot dolgulu çıtır bir börek. Üzerine de yosun serpiştiriyorlar. Ama diyelim ki Tokyo'ya geldiniz. Tokyo'da yemeye kalkıştınız. O zaman işte Tokyo'da biraz daha böyle hani üzerine ketçap ve mayonez koyuyorlar. Daha kalın bir hamurdan yapıyorlar. Çok da gerçekten orijinal yerindeki gibi olmuyor. Ben de çok sevmiyorum. Ama Osaka'da ve Kyoto'da orijinal yerinde veya Nara'da yerseniz çok lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Bu arada Nara'ya geldiğinizde tabii ki yer gök tahta çubukların üzerine yerleştirilmiş her türlü yiyecekten oluşuyor. Yani sokağa çıktığınızda bütün dükkanların önünde mutlaka işte çubuk, burada bizim ülkemizde tavuk şiş diyorlar mesela ama burada çubuğun üzerine her şeyi yerleştiriyorlar. Yani tatlısından meyvesinden Deniz ürünlerinden etine ve tavuğuna kadar her şeyi yerleştirip burada dükkanların önünde değişik değişik sergiliyorlar ve herkesin, yani burada Nara'da sokaklarda yürürseniz mutlaka herkesin elinde o çubuk şişlerden ya bir tatlı göreceksiniz ya da bir yiyecek göreceksiniz. Buraya gelirseniz mutlaka tadına bakmanızı tavsiye ediyorum. Nara'yı gezmelere doyamadım ama artık ayrılıyoruz yavaş yavaş. Siz nasıl buldunuz Nara'yı? Umarım çok beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Ben burayı çok sevdim, bayıldım. İnşallah bir gün siz de gelirsiniz. Herkesin gelmesini çok isterim. Böyle tatlı bir yeri, böyle doğayla iç içe, muhteşem geyiklerin arasında bu kadar böyle güzel vakit geçirmeyi hiç beklemiyordum. Acayip keyif aldım ve sevdim. Tekrar gelmek istiyorum açıkçası ve sizlerin de gelmenizi çok isterim. Tabii ki burada bitmiyor. Buraya gelmişken hazır bir yere daha gitmek istiyorum. Çünkü buraya gelmek bayağı zahmetli. Tokyo'dan çok uzakta. Hazır buraya gelmişken Kyoto yakınlarındaki Arashiyama Bambu Ormanı'na tekrar gitmek istiyorum. Ben geçen sene gelmiştim buraya. Geldiğimde de kış vakitleriydi. Hava da biraz soğuk ve yağmurluydu. Ama şimdi hava çok sıcak, harika ve sonbahardayız. Yapraklar, ağaçlar muhteşem görünüyor. Doğa muhteşem.
Ormanda da o ormanın dinginliğini ve ağaçların seslerini dinlemeyi çok seviyorum ben. Tabii ki çok kalabalık, etrafta belki çok insan olacak ama yine de böyle bir kenar, köşe, bucak bulursam, eğer böyle sessiz bir yer bulursam, tam böyle ağaçların arasında durup ağaçların hışırtısını, yaprakların birbirine çarparken ki o güzel sesini dinlemeyi çok istiyorum açıkçası. Şimdi hadi hep beraber Arashiyama Bambu Ormanı'na gidelim.
Daha önceki videolarımı seyrettiyseniz eğer, geçen sene kış zamanlarında Kyoto gezisi yapmıştım. Bu sene tekrar Kyoto'ya geldim ve Arashiyama Bambu Ormanı'nı tekrar görme fırsatım oldu. Size biraz da böyle sonbaharda ormanın renkleri nasıl, etraf nasıl onu göstermek istiyorum. Bu arada şu anda burada resmi tatil, yani Japonya'da cuma ve cumartesi resmi tatile denk geliyor. Onların kendi özel bayramları var. O yüzden bütün Japonlar şu anda seyahat ediyorlar ve özellikle onlar için çok önemli olan ve en sevdikleri yerlere gidiyorlar. Etraf inanılmaz kalabalık. Yani turistten daha çok şu anda Japonlar seyahatteler. Çok fazla Japon göreceksiniz. Bir de sonbaharda tekrar geldim. Hava inanılmaz sıcak. 24-25 derece sıcaklıkta. Hala yazlık kıyafetlerimizle dolaşabiliyoruz. Böyle değişik sezonlarda ağaçların ve etrafın rengi tamamen değişiyor. O yüzden böyle sonbaharda size burayı tekrar göstereceğim. Şimdi biraz Arashiyama Bambu Ormanı'nı dolaşalım.
みんなこういうの取りはんねん。
ここ長辻通りとメインストリートの一番上です。
Japonya'da şu anda 3 günlük resmi bir tatil olduğu için size Japonya'nın resmi tatillerinde buraya seyahat etmenizi pek önermiyorum. Çünkü şu anda milyonlarca Japon aynı anda Japonya'nın en güzel köylerine veya en tarihi mekanlarına akın akın gidiyorlar. Etrafta inanılmaz bir kalabalık var. Ha derseniz ki rahatsız edici bir kalabalık mı? Hayır, çok barışçıl, son derece sakin, güler yüzlü, neşeli bir şekilde seyahat ediyorlar. Ama tabii ki mekanlar çok kalabalık. Bir yere girerken kuyruklarda bekliyorsunuz veya bir kafeye girmek istediğinizde biraz yer beklemeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten yani Japonlar seyahat etmeye bayılıyorlar ve tatil olduğunda hepsi aynı anda daha önceden tabii ki programlarını yapıyorlar. Tüm ülkede seyahat etmeye başlıyor ve tabii ki popüler ve turistik mekanlara gidiyorlar. Yani en çok promosyonu yapılan, en fazla daha önce ziyaret edilmiş, beğenilen yerlere gidiyorlar. O yüzden de aynı anda böyle belli popüler noktalarda çok büyük bir kalabalık oluyor. Yolda yürürken yavaş yavaş yürümeniz gerekiyor ve toplu halde yürümeniz gerekiyor. Biraz böyle hani kalabalıktan çok hoşlanmıyorsanız eğer ve Japonya'ya gelmeyi düşünüyorsanız daha önceden resmi tatilleri Google'dan arattırmanızı, kontrol etmenizi ve seyahatinizi o tatiller dışında yapmanızı size tavsiye ediyorum.
Bu gezinin de sonuna geldik. Umarım çok keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Harika yerler gördüm. Size de böyle güzel yerler göstermek benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle Shirakawa videosundan sonra o videoyu çok beğendiniz, çok sevdiniz. Ben de acayip mutlu oldum ve çok fazla motivasyon sağladı bana. O yüzden de biraz böyle kanalımın bu tarz videolara doğru evrilmesine sebep oluyorsunuz aslında. Çünkü sizlerle birlikte kanalın içerikleri belirleniyor. Siz bir videoyu sevdiğinizde ben de o videonun daha fazlasını veya daha yenisini yapma ihtiyacı hissediyorum. Ve çok motive oluyorum gerçekten. Beni şu ana kadar desteklediğiniz için, yorumlarınızla ve işte güzel beğenilerinizle desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videolar daha fazla yapmaya devam etmek istiyorum açıkçası. Hatta böyle siz videoları, bu tarz gezi videolarını seyrettikçe ve kanalın izlenme oranları yükseldikçe ben böyle yeni yerlere gitmek istiyorum. Arkadaşlarımı organize ediyorum. Yeni planlar, programlar yapıyorum. Hatta para biriktiriyorum. Kanaldan gelen gelirleri de aslında yeni ekipmanlar almak için harcamaya çalışıyorum. O yüzden beni desteklemeniz, beğenileriniz ve yorumlarınız çok önemli. Bu arada dünyanın en yavaş büyüyen YouTube kanalına sahibim zannedersem. 3 yıldır bu kanalda işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Değişik değişik ama son zamanlarda biraz daha böyle hani ne yapmamla ilgili, ne yapmam gerektiğiyle ilgili biraz daha kafam daha böyle bir açıldı, daha rahatladı. Gezi videolarını çok sevmeye başladınız. Şu ana kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrar. Bir sonraki videoda veya bir sonraki gezide görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bu videomla umarım keyif vermişimdir size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.